Pek nadir. Size yeminle konuşayım. Pek nadir. Dikkat ediyorsan siyasetçilerden çok isim bildiklerim var. Memleket için savaştan önce çile çekenleri de biliyorum. Şimdi uğraşanları da biliyorum. Vermiyorum. Siyasi görüşüm yok. Önce Türkiye Cumhuriyeti. Önce Türkiye Cumhuriyeti. Bu vatan bölünmez. Bu vatan benim, benim. Benim 4 tane dayım şehit oldu. Dedem şehit gelmedi.
Hayır, hiç dış güçlerin hiçbir etkisi olamaz. Ne olacak? Ne olur ki? Dış güçler ne yapacak? Dış güçler mi yönetiyor bizi? Bizi buradaki hükümet yönetiyor.
Anan baban yoksan, yalnız başına yaşarsan kendin suçlu. Ama bir elle el şaplatabiliyor musun? Yok. İki el olması lazım. İkinci el kim olacak? Devlet olacak. Kimsesiz çocuklara, anası babası olmayan çocuklara, okulu bitirmiş çocuklara, güçlükleri yenip de bitirmiş diploma sahibi olanlara devlet şey çıkacak. Onlara babalık yapacak.
Bir türlü bizi ısıramadıklarından dolayı, tamam mı? Dünya devletleri üstümüze geliyor. Ha, başımızda böyle bir lider olduğundan dolayı, tamam mı? Ondan sonra bazı arkadaşlar diyebilir, vatandaşlar işte dikleniyor bilmem ne. Ya diklenmedik de ne oldu? Şimdiye kadar diklenmedik de ne oldu yani? Yani ya herre ya merre kardeşim, yani böyle hep boyun mu eğeceğiz ya? Hep korkacak, böyle titreyecek miyiz be kardeşim ya? Ya bir aslan çıktı, kükredi ya. Anladın mı? Arkasından gideceğiz abi evvelallah yani. Bak ben 73 yaşındayım, hazırım, hazır.
Şimdi bir ülke güçlü olursa, demokrat olursa, ekonomisi güçlü olursa hiçbir dış gücün buna gücü yetmez. Amerika'da da kimin seçildiği bizim için çok önemli değil çünkü gelen de hep aynı. Aynı ülkemizde olduğu gibi işte yıllardır aklım kesti keseli 57 yaşındayım. Hep sağ partiyle yönetiyor. Ülkenin durumu hep ortada. Hep insanlar ölüyor. İşte yardım ediyoruz. 10 bin lira vermiş. Ölmüş adama 10 bin lira veriyorlar. Utanmadan televizyonda bunu söylüyorlar. Bu ahirete giriyorum bilmiyorum ama ben şahsen bir vatandaş olarak üzülüyorum yani. Seyrediyorum. Niye insanlar ölüyor? Bak.
Tamamen dış güçlerin etkisi altındayız. Tamamen, tamamen içimizde ve dışımızdaki etkenlerin <laughs> altındayız. Yani bunu bilsinler insanlarımız. İnanın ben ülkemizin birkaç sene sonra çok güzel seviyeye geleceğine inanıyorum. Halen o ümidi yaşıyorum.